Yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Önce ikizkenar üçgeni fark etmemiz gerekir. İkizkenar üçgenin taban açıları eşit ve her birine B açısı diyelim. Ardından iki A açısı ve B açısı doğru açı olduğundan dolayı toplamları yüz seksen derece. Yani iki A artı B açısı buradan yüz seksen derece olur. Ardından şöyle B kenarını uzattığımız zaman ve şu arada kalan açı ise iki A artı B'ye tamamladığımızda açımız A açısı olur. Dolayısıyla dikkat ederseniz A C uzunluğu dış açıortay uzunluğu oldu. Ve dış açıortayı da yirmi bölü yirmi artı x ifadesi, o da eşittir dördün x'e oranı. Ve burada gerekli olan sadeleştirmeleri yaptığımızda dört ve yirmi sadeleşir. Buradan beş birim kalır. Ve ardından içler dışlar yaptığımız zaman beş x ifadesi eşittir yirmi artı x ve x yalnız bıraktığımızda x'in değeri beş birim olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Şöyle A C B açısına B açısı dediğimizde ve ardından iki iç bir dış açı uyguladığımız zaman buradan A E D açısı A artı B açısı olur. Ve ardından ikizkenar üçgen taban açıları eşitliğinden A D A açısı da A artı B olur. Ve daha sonra A B D üçgene baktığımızda ise burada da iki iç bir dış açı özelliği uyguladığımız zaman, yani iki A açısını B açısıyla topladığımız zaman iki A artı B'yi vermesi gerekiyor. Dolayısıyla A B C açısı buradan B açısı olur. Ve son olarak da A B C üçgeninde bir ikizkenar üçgen yakaladık. A B uzunluğu A C uzunluğu eşit. Dolayısıyla x'in değeri on artı ikiden x'in değeri buradan on iki birim olarak çıkar.